Gürbüz Merkez Camii Camileri Yaptırma ve Yaşatma Dernek Başkanı Cuma Kaya. Camimiz 2006'da beri inşaatı açılmıştır. 2200 metrekare alanı. Caminin sadece yapım şeyi 960 metrekaredir. 3 katlıdır. Şu ana kadar hep hayırsever tarafında, hatta bayanlar bir yoğurt, bir stil yoğurtunu satıp 5 milyona getirip bu camiye katkısında bulunmuştur. Köy köy dolaşarak camiyi bu duruma getirdik. 45 milyar caminin borcu var. Caminin inşaatı şu an durmaktadır. Görüyorsunuz, inşaat durmuş. Para olmadığın dolayı bu cami kalan kısmı veyahut kalan alanın kısmı Kur'an kursu, yani yatılı Kur'an kursu yapmaya düşünüyoruz. İmkanımız olmadığı için tabii ki yapamıyoruz, durmuş. Bundan sonra hayırsever tarafından ve iş adamı tarafından bu yardımı bekliyoruz.
Veysi Çeliker. Buralıyım. Bizim cami hali inşaat halindedir. Bize yardımcı olun. Köy yumurta sata sata buraya getirdik. Yoğurt sata kadınlar para 5 milyon vermiş. Bu cami yapak. Hala inşaat halinde bitmiyor. Ha, tıp köyleri dolaştık. Camimiz bitsin bu inşaat hali. Minaremiz eksiktir. Cami minare olsa daha hoş olur. Herkesten yardım toplamaya mecburuz.
Zübeyir Kaçmaz. Cami eksiklerimiz çoktur. Vallahi köylüler yaptı. Bundan sonra sağ komşular köylülerden para topladı yardım için. Bundan sonra yardım az geldi. Hala inşaat halindeyiz.
Ondan sonra devlet yardım yapanlar yani az yapmışlar. İnşaat yarıda kalmış. Yardım için kim yardım ediyorsa hepsinden Allah razı olsun. Yardımlarınızı bekliyoruz. Devletten kim yardım yapabiliyorsa herkesten yardım bekliyoruz. Minaremiz yok. Ondan sonra inşaat halindedir. Devletten özellikle yardım istiyoruz.
Bu şeyi de iyice al.